Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Fenerbahçe ile Hatayspor karşı karşıya geliyor. Oynadığı 8 lig maçını da kazanmayı bilen Sarı Lacivertliler Avrupa'da da çıktığı tüm resmi maçlarını kazanmıştı. Bu sezon kayıpsız giden Sarı Lacivertlilerde stat şampiyonluk şarkılarıyla yankılanıyor. Hatayspor ise 14 puanla 5. sırada yer alıyor. Oynadığı 8 lig maçında da kaybetmeyen Hatayspor 3 galibiyet, 5 beraberlikle ayrıldı. İki takım da namağlup bir şekilde bu karşılaşmaya geliyor ancak Sarı Lacivertlilerin taraftarını da arkasına alarak rahat kazanmasını bekliyorum. Volkan Demirel yönetimindeki Hatayspor ilk yenilgisini alır. H1 1.43 19.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.